Anlayacağı dilden. Ben beş kız kardeşin en büyüğüyüm. Babam oğlu olmadığı için beni erkek çocuğu gibi yetiştirdi. Şehir dışında çiftlikte oturduğumuz ve düşmanlarımız olduğu için traktör kullanmayı, silah kullanmayı, güreş tutmayı öğretti. Ben güreş oyunlarını da bilirim. Eşim de pehlivan zaten. Benden sonraki iki kız kardeşim de benim kadar olmasa da gene onlar da iyidir bu konularda. Ama en küçük kız kardeşim bize hiç benzemez. Sarışın, narin, sindi bebeğimiz derdik onun için. El bebek, gül bebek, prensesler gibi yetiştirdik. Biz okuyamadık, aman varsın okuduk dedi, okusun dedik ama olmadı. Gönlünü kaptırdı birine ve evlendi. Bu evlilikten kendisi gibi iki prensesimiz daha oldu. Yeğenlerim yani. Ama gel gör ki kocası müthiş anacı çıktı. Kaynatası ölmüş. Kadın oğlunu müthiş kıskanıyor. Yumurta tavasında leke kalmış diye büyük bir kavga çıkmış. Kaynanası oğlunu doldurmuş. Kocası tokat atmış bizimkine. Bize geldi. Neyse eşim de ben de olur böyle şeyler aile arasında dedik. Güzellikle konuştuk. Çocuklar var dedik, barıştırdık. Bu birincisi. Aradan biraz zaman geçti. Çocuk makinenin düğmesini çevirmiş doksan dereceye. Yünlüler büzüşmüş. Büyük kavga olmuş. Gene ağlayarak geldi. Gene aralarını yaptık. Bu sefer kocasını çektim bir kenara. Bak dedim, anan seni dolduruyor. Olur olmaz şeylerle, bunlar her evde olacak şeyler. Böyle şeyler için kadına el kalkmaz. İki kere oldu. Eğer üçüncüsü olursa böyle güzellikle konuşmam. Bunu bil ve ona göre davran dedim. Tamam abla, bir daha olmaz. Sinirli bir anıma geldi dedi. Hepimizden özür dileyip karısını götürdü. Neyse daha birkaç ay geçmeden gene ağlayarak geldi bacım. Meğer sürekli kaynanası olacak dolduruyormuş. Bize söylemiyormuş. Kocası olacak da soba demirle kardeşime vuracak olmuş. Zavallı başını korumak için elini gerince bileği çatlamış. Kolunu alçıya aldırdık. Bu sefer özür dilemeye de gelmedi. Komşusuna getireceğim de biraz burnu sürtsün diye bekliyorum demiş. Bunu duyunca ben deliye döndüm. Kan beynime çıktı. Bir bidon benzini aldım, doğru evine gittim. Beni içeri aldı. Anası olacak evde yoktu. Ben sana üç şans verdim, güzellikle konuştun, anlamadın. Bu sefer senin anlayacağın dilden konuşmaya geldim dedim. Bidonu bir köşeye bıraktım.
Cüssesine bakmadan bana karşılık vermeye kalktı bir de. Horozlanmaya kalktı. Benim boyum bir yetmiş iki, kilom doksan. Karşımdaki zayıf, çelimsiz bir şey. Bunu top gibi duvardan duvara çaldım. Sonra aldım elime sobanın demirini. Öyle dövülmez, böyle dövülür dedim. Vurdum, çaldım. Kaba yerlerine vuruyorum ama tehlikeli yerlerine, kafaya falan vurmuyorum ha. Resmen pestili çıktı. Sonra döktüm üstüne benzini, aldım elime çakmağı. Bu yalvarmaya başladı. Ablam ne olur elini ayağını öpeyim, bir daha olmaz diyor. Nasıl yalvarıyor? Ben karımı seviyorum diyor. Bak dedim, akşama kadar sana müsaade. Karının gönlünü yaptın yaptın. O anan da çenesini tutsun. Eğer en ufak bir şikayetle gelirse bacım, seni de ananı da evini de yakarım dedim. Bidonu elime aldım, şu yemin olsun yakarım dedim. Akşam anası bize geldi. Kimseye, anasına bile dayak yedim dememiş, diyememiş. Merdivenden düştüm demiş. Kocan ağır hasta kızım, seni çağırıyor, merdivenden düşmüş diyerek bacımı ve çocukları götürdü. Doktor on beş gün rapor vermiş. on beş gün, tam on beş gün pestil gibi yatmış. O günden sonra bir daha el kaldırmak şöyle dursun, kötü bir söz bile söylememiş bacıma. Ben de ne bacıma ne kocama, kimseye söylemedim ona dayak attığımı. Üstünden on yıl geçti ama bacım bir daha, bir daha ama bir daha hiç ağlayarak gelmedi. Ne demişler? Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Bir başka hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.